Ordu'nun Fatsa ilçesinde göçük meydana gelen taş ocağında arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Son durumu İHA muhabiri Selim Kuşçu aktaracak. Selim Kuşçu merhaba, hem olay nasıl yaşandı onu dinleyelim hem de son durum nedir? Arama kurtarma çalışmalarında iki kişi vardı. Göçük altında biri kurtarıldı, bir diğeri aranıyor ama çalışmalar hala devam ediyor mu? Senden dinleyelim.
Evet Buse Hanım, e, ne yazık ki günün üzücü haberi bugün Ordu'dan geldi. E, Fatsa ilçesi ilçe merkezine yaklaşık yedi kilometre uzaklıkta olan Sefaköy mahallesinde <coughs> bugün bugün e, öğlen saatlerinde bir patlatma yapıldı. Patlatmanın ardından on altı otuz sıralarında yamaçtan e, büyük bir kütle düştü ve bu kütle e, bir göçüğe neden oldu. Bu göçük ile birlikte e, enkaz altında yirmi beş yaşındaki iş makinesi operatörü Burak Kilci ve kamyon şoförü Ahmet Şahin e, enkaz altında kaldı. Bu enkaz altında kalanlarla birlikte bir kamyon ve bir iş makinesi de göçük altında kalmıştı. E, ihbar üzerine bölgeye AFAD, e, itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Bölgede ekiplerin yirmi iş makinesiyle e, ve yaklaşık iki yüz personelle yoğun bir şekilde e, yürüttüğü çalışmaların ardından yaklaşık beş saat süren çalışmaların ardından e, ne yazık ki iş makinesi operatörü yirmi beş yaşındaki Burak Kilci'nin cansız bedenine ulaşıldı. E, şunu da not olarak iletelim. E, Burak Kilci'nin e, bu yazın e, Haziran ayında evlendiği, yeni evlendiği bilgisine de ulaştık. Göçükte yürütülen arama ve kurtarma çalışmaları e, gece görüşünün zayıf olması ve çalışma koşullarının tehlikeli görülmesi nedeniyle e, saat yirmi iki otuz sıralarında durduruldu. Göçük altında kalan, e, göçük, göçük altında kayıp olan Ahmet Şahin için arama çalışmaları ise yarın sabah e, gün ağarınca yeniden başlayacağı öğrenildi. E, şu an itibariyle çalışmaların durdurulduğunu söyleyelim. Ne yazık ki göçük altında bir kişi daha var. E, güzel haberler almak umuduyla diyelim e, ve sözü tekrardan size bırakalım.